Merhaba arkadaşlar, Skoda'nın memleketi Çekya'ya yeni Superb'le tanışmaya geldim. Markayı D segmentinde temsil eden bu otomobil ülkemizde de oldukça popüler bir model. Hatta geçtiğimiz yıl segmentinin lideri olmayı başarmış bir otomobil. Biliyorsunuz D segmentinin lideri uzun yıllar boyunca Volkswagen Passat olmuştu. Ancak Passat'ın sedan gövde tipi artık Avrupa'da da ülkemizde de sunulmuyor. Bu da bu segmentte Skoda Superb'in daha fazla ön plana çıkmasını sağladı. Zaten çok iyi satan bir otomobildi. iki bin yirmi iki yılında Passat'ın ardından ikinci sırada yer alıyordu. Ancak geçtiğimiz yıl Passat'ın yokluğunda liderlik koltuğuna oturmayı başardı. Bu koltuğu kolay kolay bırakacak gibi görünmüyor. Çünkü yeni nesli gerçekten de çok daha nitelikli, çok daha donanımlı bir otomobil haline gelmiş. Yani bir anlamda D segmentinde Skoda Superb'in dönemi başladı diyebiliriz. Tasarımına baktığımızda Superb'in önceki nesliyle benzer bir forma sahip olduğunu görüyoruz. Ancak aslında otomobilin gövdesindeki tüm çizgiler yepyeni. Öncelikle yeni farlar bence artık daha zarif bir görünüm sunuyor. Superb'de ayrıca artık Matrix far seçeneği de var. Üst donanım paketlerinde sunuluyor. Izgaraya baktığımızda burada da markanın sekizgen formlu yeni ızgarasını görüyoruz. Bu da Superb'deki yeniliklerden bir tanesi. Bu ızgara biraz daha dik bir tasarıma sahip. Bu da araca önden biraz daha agresif, biraz daha sportif bir görünüm kazandırmış. Ön kaputta tamamen yeni. Yani üzerindeki tüm hatların yeni olduğunu görüyoruz. Bir önceki nesilde burada bir bombe bulunuyordu. Ancak artık bu bölüm girintili bir şekilde tasarlanmış ki bence bu da yine araca önden sportif bir görünüm kazandırıyor. Burada yeni Skoda logosunu görüyoruz. üç boyutlu bir logo, gayet şık. Ayrıca tampon da tamamen yenilenmiş. Ben özellikle şuradaki tasarım detayını çok beğeniyorum. Gördüğünüz gibi tamponun köşelerinde hava kanalları var. Bu kanallar frenleri soğutma görevi gördüğü gibi aynı zamanda otomobilin aerodinamik yapısına da katkı sağlanıyor. Otomobilin ön bölümünde ayrıca aktif panellere de yer verilmiş. Aerodinamik yapı demişken bu araç sıfır nokta yirmi üçlük bir rüzgar sürtünme katsayısına sahip. Yani segmentinin en aerodinamik modellerinden bir tanesi. Superb'in profilindeki hatlar da tamamen yenilenmiş. Burada artık daha sade çizgiler olduğunu görüyoruz. Ben bu otomobilin artık bu yeni çizgilerle profilden daha zarif bir görünüm sunduğunu düşünüyorum. Superb zaten büyük bir otomobildi ancak yeni nesil dört buçuk santimetre kadar artan uzunluğuyla birlikte artık neredeyse bir üst segmentte göz kırpar hale gelmiş. Zaten Superb'in bu kadar çok tercih edilmesinin ardındaki en büyük sebeplerin başında da bu heybetli görünüm geliyor. Tabii geniş kabini ve hacimli bagajı da unutmamak lazım. Şimdi gelin arka bölüme geçelim. Hem arka tasarımdaki yeniliklere hem de otomobilin çok iddialı olduğu bagajına kısaca bir göz atalım.
Evet, Superb'in profilindeki sadelik arka bölümde de aynı şekilde devam ediyor. Hatta burada herhangi bir krom detaya yer verilmediğini de fark etmişsinizdir. Bence bu haliyle kesinlikle çok sade ve zarif. Superb'in stopları da yenilenmiş. Burada artık daha ince tasarımlı, daha zarif stoplar olduğunu görüyoruz. Zarif kelimesini çok fazla kullandım ama bence bu otomobil bu tanımı hak ediyor. Kesinlikle çok zarif bir görünüme sahip. Stopların içindeki grafikler de diğer Skoda modelleriyle benzer ancak buradaki kesik kesik çizgilerle daha farklı bir ışık imzası yaratılmış. Gördüğünüz gibi Superb yine çok eğimli bir arka cama sahip. Bu da bu otomobili bir sedan olarak tanımlamayı zorlaştırıyor. Bence bu otomobil bir sedan değil, bir liftback. Çünkü aracın bagaj kapağı arka camla birlikte açılıyor. Zaten bu da Superb'in en ayırt edici özelliklerinden bir tanesi. Bagaj kapağının bu şekilde açılıyor olması yükleme yapmayı oldukça kolaylaştırıyor. Çünkü burada geniş bir bagaj açıklığımız var. Bagaj eşiği de oldukça alçak. Superb her zaman segmentinin en geniş bagaj hacmini sunmuştur. Ancak yeni nesilde bu durum biraz daha ileriye taşınmış. Aracın bagaj hacmi altı yüz kırk beş litreye ulaşmış. Yani Skoda Superb yine segmentinin en geniş bagajına sahip. Tabii bagajın en büyük avantajı hacmi değil, ayrıca oldukça da kullanışlı bir yapıya sahip. Yan bölümde kapaklı bir bölme, burada da yine ekstra bir alan bulunuyor. Ayrıca Skoda'nın Simply Clever olarak adlandırdığı akılcı çözümlerden bir tanesi bagajda yer alıyor. Burada kızaklı bir aparata yer vermişler. Bu aparat sayesinde bu bölümü çantanızı, poşetinizi veya bir çiçeği koyabileceğiniz bir alan olarak kullanabiliyorsunuz. Kesinlikle çok kullanışlı. Yani Superb bagaj konusundaki iddiasını dördüncü neslinde de aynen devam ettiriyor. Superb geniş bagajının yanı sıra kabinde de çok ferah bir ortam sunuyor. Şimdi gelin önce arka koltuğa geçelim ve bu otomobilin arka koltuğunda oturan yolcularına neler sunduğuna bir bakalım. Evet, Superb'in arka koltuğu dışarıda da söylediğim gibi çok ferah ve geniş. Buradaki diz mesafesi gerçekten de çok iyi. Ayrıca baş mesafesi açısından da herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Burası sadece hacim açısından cömert değil, aynı zamanda konforu ve kullanışlılığı arttıran birçok detay da sunuluyor. Örneğin tam karşımda markanın Simply Clever çözümlerinden bir tanesi olan bir tablet ve telefon tutucu yer alıyor. Ayrıca burada da yine telefonumuzu yerleştireceğimiz küçük gözlere yer verilmiş. Kol dayama oldukça rahat ve burada da yine bir tablet tutucu bulunuyor. Bardaklıkların hemen önünde. Ön tarafa baktığımda koltuk ısıtma düğmelerini ve hemen üzerinde de U S B C girişlerini görüyorum. Koltukların sırtlık eğimi kesinlikle çok rahat. Burada manuel cam perdelerimiz bulunuyor.
Ayrıca kapı içlerinde de bir buçuk litrelik şişeleri koyabileceğiniz geniş alanlar var. Tam arkamda şöyle bir ufak çantamız var. Bunun içinde bir battaniyeye yer verilmiş. Uyku paketi olarak sunuluyor. Yine Simply Clever olarak adlandırılan akılcı çözümlerden bir tanesi. Kafalıklar da oldukça rahat. Ayrıca bu bölümleri şu şekilde öne çekerek yolculuk sırasında çok rahat bir şekilde uyuyabiliyorsunuz. Yani bu otomobilde aslında her şey konfor için düşünülmüş. Yani Simply Clever çözümleri de yine konfor odaklı. Akılcı çözümler demişken bu otomobilde de yine diğer Skoda modellerinde gördüğümüz birçok özellik bulunuyor. Örneğin ön kapı içerisinde bir şemsiyemiz var ki bence bu Superb'i diğer birçok otomobilden ayıran önemli bir detay. İnce düşünülmüş ve kesinlikle çok faydalı bir özellik. Açıkçası ben de bir Skoda sahibiyim ve benim otomobilimin kapısında da bir şemsiye var. Ve hiç düşünmediğiniz bir anda gerçekten de çok işe yarayabiliyor. Tıpkı otomobildeki diğer Simply Clever çözümleri gibi. Superb'in arka yolcu bölümünde öne çıkan detaylar bu kadar. Ancak bence aracın ön bölümünde çok daha büyük bir değişim söz konusu. Şimdi gelin yola çıkalım. Hem o bölümdeki değişikliklere bakalım hem de Superb'in diğer özelliklerine kısaca bir göz atalım. Otomobilin Türkiye fiyatlarından da sürüş sırasında bahsedeceğim. Öncelikle aracın kabininin baştan aşağı yenilendiğini söyleyebilirim. Ancak buna rağmen önümde tanıdık bir direksiyon var. Diğer Skoda modellerinden hatırladığımız iki kollu direksiyon yeni Superb'te de aynı şekilde kullanılmaya devam ediyor. Buna karşılık içeride Superb için birçok yeniliğe yer verilmiş. Örneğin buradaki on üç inçlik bilgi eğlence sistemi bu araçta ilk defa sunulmakta. Bu arada bu tek seçenek değil, daha alt donanımlı versiyonlarda on inçlik bir başka bilgi eğlence ünitesi bulunuyor. Buna ek olarak tam önümdeki on nokta yirmi beş inçlik dijital göstergede bir yenilik. Tüm bunların yanı sıra bence bu otomobildeki en önemli yenilik direksiyon kolonunda bulunuyor. Burada bir vites kumandası yer alıyor. Biliyorsunuz vites kumandası eskiden orta bölümdeydi. Bu şekilde direksiyon kolonuna alınmış olması orta bölümün artık eşya gözü ve saklama alanları olarak kullanılmasını sağlamış. Yani burada artık daha fazla alanımız bulunuyor. Bir diğer yenilik de kablosuz telefon şarjı. Bu bölümde bir kablosuz telefon şarjımız var. Ayrıca iki tane de U S B C girişimiz bulunuyor. Buradaki eşya gözünün ve bardaklıkların yanı sıra ayrıca kol dayamanın içerisinde de geniş bir alan bulunuyor. Bu bölüm yine Skoda'nın Simply Clever olarak adlandırdığı kullanışlı çözümlerden bir tanesi. Çünkü burada bazı bölmelere yer verilmiş. Ayrıca Skoda'nın bilgi eğlence sisteminin ekranı için sunduğu bu temizleme aparatı da yine orta bölümde yer alıyor. Küçük ama ayırt edici bir detay. Yani bunun düşünülmüş olması bile bence çok hoş.
İçerideki malzeme kalitesi yine oldukça iyi. Ancak bu sefer kabinde daha farklı materyaller kullanılarak daha albenili bir ortam yaratılmış. Yatay çizgilerin ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Kabin kesinlikle daha teknolojik görünüyor. Bence içerideki en teknolojik detaylardan bir tanesi de buradaki dairesel kumandalar. Bu kumandaların fonksiyonlarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an klimanın sıcaklığı ayarlanıyor. Ancak üstüne tıkladığınızda koltuk ısıtma, bir kere daha tıkladığınızda koltuk havalandırma fonksiyonu devreye giriyor. Ortadaki kumanda biraz daha fazla fonksiyon sunuyor. Mesela sürüş modlarını da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan Eco, Comfort, Normal, Individual ve Sport modlarından birini seçebiliyorsunuz. Bu kumandadan ayrıca fan hızını, fan yönünü ve bilgi eğlence sisteminin ses açma kapama fonksiyonunu da kontrol edebiliyorsunuz. Yani bence gerçekten de çok kullanışlı, çok pratik bir çözüm. Superb'in kabininde ayrıca geri dönüştürülmüş materyallere de yer verilmiş. Yani aracın çevreci bir tarafı da var. Aracın görüş açıları da gerçekten çok başarılı. A sütunlarının geride konumlandırılmış olması önde panoramik ferah bir görüş açısı yaratılmasını sağlamış. Ayrıca dikiz aynasına baktığımda arkadaki görüşün de gerçekten bu tarz bir tasarıma göre iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü aracın arka camı oldukça eğimli bir tasarıma sahip. Ancak buna rağmen arkadaki görüş gayet iyi. Aracın koltuklarından da bahsetmemiz gerekiyor çünkü Superb'de ilk defa A G R onaylı ergonomik koltuklara yer verilmiş. Gerçekten çok rahatlar. Ayrıca bu koltuklarda sekiz farklı modda ayarlanabilen masaj fonksiyonu da bulunuyor. Ancak masaj özelliği en üst donanım paketinde sunuluyor. Bu arada içinde bulunduğumuz otomobil Superb'in Laurent Clement versiyonu, yani bu araç en üst donanım paketine sahip ve donanım özellikleriyle de adeta bir üst segmente göz kırpıyor. Skoda Superb için bir ön sipariş süreci başladı ve beş bin adet ön sipariş alınmış. Superb müşterilerinin yüzde yirmi beşinin premium markalardan geçen müşteriler olduğu söyleniyor. Yani bu otomobilin özellikleri aslında premium markalarla rekabet edebilecek düzeyde ki o segmentten müşterileri kendine çekebiliyor. Superb'in kabinindeki tek eksikse cam tavanın olmaması. Bu araçta bir cam tavan sunulmadığı söyleniyor. Bence bu segment için olması gereken bir özellikti ama maalesef Superb'de bir cam tavan yok. Gelelim motor gamına. Skoda Superb ülkemizde muhtemelen en fazla içinde bulunduğumuz motor seçeneğiyle satılacaktır. Bu versiyonda yüz elli beygir gücünde bir nokta beş litrelik hafif hibrit bir motor bulunuyor. Buradaki hafif hibrit sistem kırk sekiz voltluk bir bataryaya sahip ve araca anlık olarak on altı beygir ekstra güç sağlayarak performansı iyileştiriyor. Ayrıca tüketimi de aşağıya çekiyor. Bu motor seçeneğinin maksimum torku ise iki yüz elli Newton metre.
Bu motorun yanı sıra Superb'de iki tane de iki litrelik versiyon bulunuyor. Bunlardan bir tanesi dizel, diğeri de benzinli. iki litrelik dizel motor yüz doksan üç beygir gücünde, aynı hacimdeki benzinli versiyonsa iki yüz altmış beş beygir gücüne sahip. Her iki motor da, yani iki litrelik seçeneklerin her ikisi de dört tekerlekten çekişli olarak sunuluyor. Ancak tüm motorlar yedi ileri D S G şanzımana sahip. Yani bu araçta bir manuel seçeneği yok. Zaten artık günümüzde bu segmentte manuel şanzımanı pek fazla göremiyoruz. yedi ileri D S G şanzıman da hızlı vites geçişleriyle sportif bir hissiyata sahip. Ayrıca direksiyonun arkasında vites kulakçıkları da sunuyor. İçinde bulunduğumuz önden çekişli bir nokta beş litrelik hafif hibrit versiyon sıfırdan yüz kilometre hıza dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. Ortalama yakıt tüketimi de yüz kilometrede beş nokta altı litre olarak açıklanıyor. Aracın maksimum hızı ise saatte iki yüz yirmi beş kilometre. Yola çıkalı yaklaşık on beş yirmi dakika oldu ve aracı full depo aldık ve şu an göstergeye baktığımda bu bir depo yakıtla dokuz yüz seksen kilometrelik bir menzile ulaşabileceğim görünüyor. Yani bu otomobil bir depo ile bin kilometre yol kat edebiliyor. Yeni Superb teslimatları ülkemizde bu ay başladı ve, e, yıl sonuna kadar on iki bin ile on beş bin adet arasında Superb satılacağı söyleniyor. Bu gerçekten de D segmentinde yer alan böyle bir araç için çok başarılı bir adet. Tabii bu başarının ardında yatan bir diğer neden de Superb'in adeta segmentinde rakipsiz olması. Biliyorsunuz bu segmentte bir Passat gerçeği vardı ve Volkswagen Passat bir süredir yollarda yok. Yeni nesilde artık sedan versiyon ülkemize sunulmuyor. Çin pazarında var ancak ülkemize gelmiyor. Hal böyle olunca da Superb'in oyun alanı biraz daha genişlemiş oldu ve Passat'tan boşalan alanı da çok rahat bir şekilde doldurabildi. Zaten bu araç sunduğu hacim, boyutları ve donanımı açısından da Volkswagen Passat'ın bir muadiliydi. Önceki neslinde de yine Volkswagen Passat'la rekabet ediyordu. Ancak artık böyle bir rakibi yok. Yani eli çok daha güçlü. Yeni Superb'in konfor seviyesi de gerçekten çok başarılı. Zaten önceki nesil Superb de çok konforlu bir otomobildi. Aynı durum yeni nesilde de devam ediyor. Bu araçta ayrıca dinamik şasi kontrolü de sunuluyor. Yani aracın süspansiyon karakteri sürüş modlarına bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Ancak dinamik şasi kontrolü aracın sadece en üst donanım paketinde bulunmakta. Tıpkı dinamik şasi kontrolü gibi head-up display ve akıllı park asistanı da sadece Laurin Klement versiyonunda sunuluyor. Bunun dışında araçtaki güvenlik sistemleri gerçekten de oldukça başarılı. Aracın baz versiyonundan itibaren şerit takip asistanı, güvenli çıkış asistanı ve ön bölge frenleme asistanı gibi birçok özellik sunuluyor. Ayrıca ön bölge frenleme asistanı yaya ve bisikletli algılama özelliğine de sahip. Yani Superb artık daha güvenli bir otomobil. Ayrıca sekiz hava yastığı ve arka çapraz trafik uyarı sistemi de yine standart donanımlar arasında. Aracın Prestige ve Laurin Klement'ten oluşan üst donanım paketlerinde ise bunlara ek olarak adaptif hız sabitleme sistemi ve Matrix L E D farlar geliyor.
Son olarak fiyatlara gelelim. Yeni Skoda Superb ülkemizde bir milyon dokuz yüz elli bin liradan başlayan fiyatlarla sunuluyor. Tabii bu fiyat içinde bulunduğumuz bir nokta beş litrelik benzinli versiyon için geçerli. Bu versiyonda fiyatlar bir milyon dokuz yüz elli bin lirayla iki milyon yedi yüz elli bin lira arasında değişiyor. Aracın iki litrelik T D I motor seçeneği dört milyon iki yüz elli bin liralık bir fiyat etiketi taşıyor. iki litrelik T S I versiyonsa dört milyon üç yüz on bin liralık bir fiyata sahip. Tabii bunlar lansmana özel fiyatlar ve sadece Haziran ayı için geçerli. Benim bu otomobille ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Muhtemelen yeni Superb'i önümüzdeki aylarda ülkemizde de teste alırız ve daha detaylı bir test videosu çekeriz. Hem yeni Superb'le hem de fiyatlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.